Haber arkadaşlar, bugün sizlerleyiz birlikte PK XD'de bir tane gizli geçit var, onu öğrenmeye çalışacağız. Böyle bug oldu arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkalım. Hoppa, çıktık. Arkadaşlar gizli geçit olması gerekiyor ya. Çok aradım, bulamadım ama siz bulduysanız canı sağ olsun, ama bugün bulacağım sizin için. Arkadaşlar o gizli geçit bulursam 10.000 like gelirse başka bir gizli geçit daha bulacağız. Bir tane gizli geçit varmış diyorlar herkes. Ama ben göremedim ama göreceğim. Gidelim bakalım. Sen de dol ya. Arkadaşlar şuralara bir baktım. Yoktu. Şuraya bir tane top çıkartalım sizin için. Arkadaşlar top çıkartabiliyorsunuz. Banlanamazsınız. Çünkü admin onun için bu güncellemeyi çıkarttı. Arkadaşlar top çıkarttık. Hoppa. Şimdi bu eve gidelim. Bu evde var mı? Çünkü her zaman bu evde çıkıyor. Şuraya girelim bari. Dur lan. Buralara bakmadık biz. Şu duvarlara bakalım. Arkadaşlar kombin güzel mi? Şimdi buraya girelim. Tamam. Hızlıca bakıyorum arkadaşlar çünkü heyecanlıyım. İlk defa gizli geçit arıyorum. Ama bulacağız. Galiba bu evde bir tane var. Ama nerede? Şunun dibinde olabilir mi? Yok. Şuraya bakalım. Arkadaşlar galiba bir ev var. İçine gidiyorsun, dışarıdaki yer kişi göremiyor seni. Şu bir 3 yazıyor. Ne diyorsun bakalım biz de.
Yok ya. Yokmuş buralarda. Arkadaşlar, burada değişik bir şey var. Değişik. O içinden geçemiyor. Arkadaşlar, bu katta bir yerde değil de en üst kata biz bakalım bundan sonra. Hemen orada. Üçe girelim. Ya 1'e girdik. Pardon arkadaşlar. Hoppa. Işınladık mı? Şimdi 3. Sol. Başlayacağım ha. Ben başlayacağım bak. Arkadaşlar, Eymen şu anda bahçede, ben de video çekiyorum. Şimdi bakalım üst kata, en üst kat. En üst kat. Var mı? Köşede bir tane kutu vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Kutu var. Hatırlıyorum. En üst kata gidin. Orada tam odaya girin. Şöyle girdiğiniz anda şu el var ya sağınızda. Mesela şurası. Tam şu köşe. Ben aldım arkadaşlar. Yok. Aa, bir altın altında bir yere, şuraya bakmadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar, gizli geçit burasıymış. Gözükmüyor. Burada gizli geçit var mı? Bakalım bir. Arkadaşlar, hemen arkadaşlarınıza da bildirin. Hem de bildirim açmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar çalışıyoruz. Sizin için de bulduk. Bilenler de bilsin, bilmeyenler de bilmesin yani. Bilenler bilsin, bilmeyenler de şimdi öğrettim. Bana bir şey oldu ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar, kasmettim tikorum var.
Şimdi gidelim. Pa para para pa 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 para para pa. Arkadaşlar, Eymen bunu çok istiyor. Yanında da kötü kötü büyük kötü uçak kurt veriyor. Yanında da blok veriyor falan filan işte. Siz biliyorsunuz arkadaşlar ondaki karakterleri. Veriyor, anladım ama buna 12 hayvan isterim. Çünkü Nimda bu hayvanın onun arkadaşı, ona karşı da Pams istediğin her şey veriyor. Yani arkadaşlar, her şey ister. Şimdi videoyu bitirelim. Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.